Cımbızlama ve boyama işlemi bittikten sonra artık e, silikonla yapıştırma işlemine geçiyoruz. Zeminimizi koyduk. Zeminimizi koyduktan sonra başlıyoruz. Silikon. Uçlara da yapıyorum ki üstten, üstüne bir tane koyacağım için. Kenarlardan taşabilir. En son onları sileriz. Önce en dıştan geliyoruz. Ondan sonra iç kısımlarına yapıyoruz. Zemine bolca sıkıyoruz. Zemin bizim için önemli. Bütün yükü burası taşıyor çünkü. Şu an silikon sıkma işlemimiz bitti. İkinci katımızı alıyoruz. Size daha önce gösterdiğim kırmızı kırmızı çizgiyi görüyorsunuz. Kırmızı çizgiyi tam karşıma alacak şekilde yapıştırıyorum. Arasında yaklaşık bir yarım santimlik bir boşluk olacak şekilde bastırıyorum. Daha fazla değil. Yarım santim arada bizim için yeterli. Unutmayalım, tam karşımızda kaldı çizdiğimiz nokta. İkinci katı yapıştırdıktan sonra üçüncü katımız için silikonları önce köşelerden başlıyorum. Her birine gelecek şekilde. Daha sonra içe geçiyorum. Ben daha önce de bahsettiğim gibi aralara başka bir şey kullanmıyorum. Sadece silikon kullanıyorum. Çizdiğim noktayı görüyorsunuz. Çizdiğim noktayı tam şuraya getirecek şekilde yapıştırıyorum.
Ve şekil almaya başladı. En güzel tarafı bu işin yapıştırma, puzzle'ı toplama ve ortaya ürünü çıkartma safhası. Üçüncü katımızı da yapıştırdık. Sıra dördüncü katımızda. Dördüncü katımızı yanımıza alıyoruz. Az az. Buralarda biraz daha altlara sıktığımızdan daha az sıkıyoruz. İç tarafa gene hemen arkada kırmızı çizgiyle çizdiğimiz yeri arıyoruz. Evet, bakın. Burada göreceksiniz kırmızı çizgiyle çizdiğimiz yeri. Tam karşımıza gelecek. Dördüncü katımızı da yapıştırdık. Sıra beşinci katımızda. <coughs> Beşinci katımızda da şunların üstüne doğru yapıştırıyorum. Hafiften büküyorum burada. Ben ütü yerine bu şekilde elle bükmeyi seçiyorum. Dışa doğru büküyorum. Bükme işlemini yaptıktan sonra hemen çizgimizi arıyoruz. Çizgimiz burada. Çizgimiz tam karşıya gelecekti. Onu hiçbir zaman unutmuyoruz. Çizgiyi takip ettiğimiz takdirde zaten hemen hiçbir sorun yaşamadan yerine oturuyor çalışmamız. Beşinci katımızda bitirdik. Sıra altıncı katımızda. Gene uçlarını elimle şöyle hafiften büküyorum. Sadece bu işlemi en alt katında yapmadım.
Silikonumuzu buralara sıkıyoruz. Bu kattan orta tarafa. Hemen çizgimizi arıyoruz. Çizgimiz her zaman tam karşımıza gelecekti. Çalışmamız bu şekilde kabarmaya başlayınca çok güzel oluyor. Altıncı katımızı da bitirdik. Gene yedinci katımızı bu şekilde kenarlarını büküyoruz elimizle. Hemen çizgimizi arıyoruz. Çizgimiz burada. Önce silikonumuzu sıkalım. Yedinci katta çizgimizi bulduk. Hemen yedinci katımızı da koyduk. Sıra sekizinci katımızda. Hemen bunda da bir kenarlarını bükme işlemi yapıyorum dışarı doğru, yukarıya doğru. <coughs> Çizgimi buldum. Çizgimi bulduktan sonra tam karşıma oturtturuyorum.
Şu an dokuzuncu kata başlıyorum. dokuzuncu katta silikonumuz dayanmadı. Hemen silikonu değiştiriyorum. Silikon için öyle özel bir marka önermiyorum. Kendim Selsil kullanıyorum veya Bostik kullanıyorum. Artık ne bulursam, çünkü her markayı her zaman aynı yerde bulamıyorsunuz. Fiyatları değiştiği için getirmiyorlar. Gene tekrar çizgimi arıyorum. Çizgim burada. Tam on iki yönünde, pardon, değiştiriyorum. dokuzuncu kattayım. Çizgim burada. dokuzuncu katımı yapıştırdım. Sıra onuncu katımda. onuncu katı da yapıştırdık. Sıra on birinci katta. on birinci katta önce dıştan, dıştan sonra içtekini bir tık yüksek yapıştırıyorum ona göre.
Şu orta bir tık diğerine göre üstte olsun. Daha güzel duruyor o şekilde. Bu kuruduktan sonra harfleri, detayları üstüne yapıştıracağız. Yarına da bu kuruma işlemi ve harfleri yapıştırdıktan sonra vernik ve boncuk süsleme olayını size paylaşacağım. Hoşça kalın şimdilik.